Yukarıda konuşalım dayı. Siz burada bekleyin. Ne oluyor yine? Yok bir şey. Kötü bir şey mi oldu Kamil? Kötü bir şey oldu değil mi Kamil? Ne oldu söylesene? Tevfik. Bir şey mi oldu Tevfik'e? Ali öğrenmiş yakalamış Tevfik'i. Ezel halledecek ama değil mi? Ezel alacak değil mi? Bunlar o kadar basit işler değil Şebnem. Şebnem, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Çıkmayın dediler. Benim hatam. Vardı bir şey, gözümün önündeydi görmedim. Dur hele. Dur, dur. Bizimkileri araştırıyorlar. Mesele doğru soruyu sormaktan. Nasıl öğrendiler Tevfik'i? Nasıl mı öğrendiler? Senin açık vermeyeceğin kesin. Mesele kimden öğrendiler? He. Neler oluyor? Seni uyarmıştım ya. Birileri seninkilerin elinden tutuyor. Birileri seninkilerin gözünü açıyor ya. Yukarıdan yardım alıyorlar. Senin düşmanların mı? Şebnem! Aşağıda bekleyin dedim Şebnem. Hayır. Hayır inmiyoruz bu sefer aşağı. Ezel sen belki farkında değilsin ama biz de bu işin içindeyiz. Hayatımı falan tehlikeye atıyorum ben bu iş için. Her seferinde çocuk gibi çıkarma odadan bizi. Her seferinde çıkar istiyorsan ama bu sefer çıkarma. Lütfen. Fena sıkıştık dayı. Zamanımız daraldı. Ali yarın akşama kadar dedi. Ali dediğini yapar. Ali dediğini yapar da Tevfik dediğini yapar mı acaba? Tevfik seni seçti ama işini bitiremedi ya. Ali'ye bir şey yapamadı. Bu çocuk, bu çocuktan Ali'ye zarar gelmez ya. Ama Ali Tevfik'e zarar verir dayı. Ali artık Tevfik'i yaşatmaz. Mesele yaşatmazsa değil ya, yani. mesele yaşatırsa. Tevfik seni biliyor değil mi? Ha. Mesele susarsa değil, mesele konuşursa. Konuşmaz Tevfik. Konuşturamaz yani kimse onu. Bence. Bence. Ben, ben de tanıyorum bu çocuğu biraz değil mi? Tevfik konuşursa korkudan konuşmaz. Tevfik konuşursa pişmanlıktan konuşur ye. Yani. yani dayı? Yani yeğen yani doğrusunu soruyorsan mesele onu kurtarmak değil, yok etmektir. Ezel hayır. Yanlışını soruyorsan? Yanlışını soruyorsan Yani... Yanlışı zoru seçmektir. Sen zoru mu seçiyorsun? Benden haber bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öldürmeyeceksiniz değil mi? Bizden çünkü o. Öyle mi? Öyle tabii. Şimdi beni yakalasalar ne olacak? Doğrusu beni de mi yok etmek? Konuşur musun? O kerpeteni bir şıklatsın. O dakikada konuşurum. Ama Ezel bırakmaz beni. Bırakmazsın değil mi Ezel? Kamil bırakmaz beni. Tevfik bırakmaz beni. Siz bırakır mısınız beni? Haber bekle benden. Tevfiye geri alacağız şimdi. Söz mü?